Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir buz hokeyi oyun oynuyoruz. Ee, neyse başlayalım. Bu arada sizin de önerdiğiniz oyunlar varsa e, istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Videolarını çekerim. Yani eğer kanalım hakkında önerileriniz varsa da onları da yazabilirsiniz. Onları da dikkate alırım. Yorumlarınızı okuyorum. Şimdi bunu demiyor karşı takım. Koç takım değil miydi? Tamam, aldık topu. Offside mi? Nasıl offside lan? Ya biz direkt şöyle gidelim ya. Tak. Tak. Tamam, vur vur. Evet, çok erken de oluyor bazen. Tamam. Tamam, ne oluyor? Evet. Ha, tamam şimdi. Bir pas. Tam. Ol- Olmadı. Yok, olmadı. Baskı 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 baskı. Tamam, baskı. Ah, tamam. Buradaki hakkında çok bir fikrim yok. Kurallar hakkında da bildiğim şey Slovakya'da, Çekya'da falan bilinen. Yani oynanıyor ya. İşte Rusya'da olsun. Yani oynuyorlar oralarda. Ne oldu lan? Direkt vuruyorum. Uf. Çok güzel. Evet. Kaptırdık topu. Tak. Yok, olmadı. Bir tane olmadı. Ama adam vurdu lan. Böyle bir şey yapabiliyor muyuz? Dur bir. <laughs> Kart mı geldi lan? iki dakika küçük ne? Yine bizde. Yapma. iki dakika adam yok galiba şu an. İlk yarı bitti. iki sıfır.
Ben bu arada bir kere daha saldırdım olmadı ama. Onda bir şey olmadı. Uf. Yok ettik, yok ettik. İskoçya'da falan da takımlar varmış demek ki. Türkiye'de çok fazla takım falan var mı onları hiç bilmiyorum. Direkt kale vuruyorum. Aa, offside. Aa, vur. Top nerede? Ha, kalecide. Abi bu nasıl gol olmaz ya? Şans. Offside. Oha oğlum, bu nasıl bir şey? Tamam. Oğlum top başka bir yere vermek nasıl offside ya? Vurdum. Güzel. üç yok. dört sıfır. Acaba böyle normal mi buz hokeyinde? Böyle skorlar. Bilen varsa yazsın arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Maç bitti. Aynen. dört sıfır aldık arkadaşlar. Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Vurduk, olmadı. Arkadan vurursan eğer beş dakika ceza. Büyük vurmuşuz. Tamam. beş dakika yokuz. Aldı topu. Kötü geldiler. Offside. Messi, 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 Messi. Messi olmadı. Ya oğlum nasıl olmaz? Geriye pas atıyorum ya.
Of. Çok iyi attık. Hokey hakkında çok az şey biliyorum. Bir ara sanki Peter Cech ben hokey oynamış, yani onu biliyorum. Ee, Roblox'ta touch oyunlar var. Dokun işte, e, futbol, işte voleybol, o tarz oyunlar var. Onun hokey versiyonu bayağı oynamışlığım var. Oradan birazcık biliyorum. Bir de belki birazcık işte oynamışımdır. O kadar. Şuradan bir kaleye mesela vurabiliyor muyuz? Yok. Lan ne saldırısı ya? Yapma ya. dört kişi kaldık. Ay adamlar çok kalabalık. dört kişi ne yapacağız? Gerçi beş sıfır öndeyiz. O da var. Aa, bu aynı takımda oynuyoruz ya. Ha, şimdi bitti maç. Abi altı kişi başladık, dört kişi bitirdik. Ona rağmen bayağı önde. Öndeyiz. üç devreli. Eğer bitmezse uzatma. Oyun bayağı güzelmiş arkadaşlar. Biz bu oyuna devam edeceğiz. Ama şimdilik bu video bu kadarlık olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.